Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga ve bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Para 72 map'indeyiz ve hızlı bir şekilde ortaya gideceğim arkadaşlar ve evet. Demir kaçırdık, neyse hiç gerek yok. Çünkü rotamızı hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Ortadan doğruyu söylemek gerekirse çok kötü itemler çıktı yani. Şunları abi, kılıcı basamadık yanlışlıkla. Şu çakmağı 3 alacağım. Hemen birisini yakmak zorunda kalabilirim. Çünkü iki kişi de şu anlık göründüğü kadarıyla iki kişi de team, evet teamler, team oldukları da çok belli, team değillermiş. Birbirlerine vurdular. Daha demin team olduklarını anladım yalnız. Çünkü ikisinin de skin'i aynıydı. Sadece renkleri farklıydı. Fakat yanlışlıkla takım arkadaşına vurdu bence. Çünkü kaçarlarken birbirlerini hiç vurmadılar. Büyük ihtimalle team diye düşünüyorum onları. Şu chest'tekileri alalım da pek de güzel item çıkmadı doğrusu yani bu chest'lerden de. Bu yüzden diğer tier 2'ye doğru gideceğim hemen hızlı bir şekilde. Şu aşağıda bir adamımız var. Evet, boş ver gitsin ha. Bu arada ilk başta hani konuşamamıştım. Kusura bakmayın yani sandalyeyi ayarlamak zorunda kaldım. Bu yüzden birden takılma oldu yani. Neyse, şuradaki şeyleri de alırsak iki demirimiz oldu. Demir kılıç yapabiliriz. Ve çöplerimizi boşaltmamız lazım. Bayağı bir çöpümüz var çünkü. Şunu tepeye, şunu, şunu, şunu. Şöyle şunu da yiyelim. Evet, şunu at. İki demir, bir çubuğumuz var bu arada. Şunu da şöyle yap, tamam. Şuradaki tier 1 açacağım. Daha sonrasında demir kılıç yapmaya doğru ineceğim arkadaşlar. Şu yemekleri alalım. Bayağı bir çok yemek var. Uzaktan kaçan elemanlar, birbirlerini falan kovalayanlar. Bayağı bayağı bir çok kişi var. Hızlı bir şekilde şuradan bir demir kılıç yaparsak eğer süper olacak. Tamamdır, demir kılıcımızı yaptık. Bu arada arkadaşlar bir dahaki video ya da diğer video değişik bir daha farklı bir tekstür pack'le döneceğim. Kendi tekstür pack'imi arkadaşlar kendim güzel bir şekilde editleyeceğim 1.8 için ama biraz vakit ayıramıyorum doğrusu yani. Ve ciddi anlamda güzel olacak tekstür pack, öyle düşünüyorum yani. Bu yüzden arkadaşlar büyük bir merakla beklemenizi tavsiye ederim. Tam PvP'lik olacak çünkü. Hiçbir şekilde FPS düşürmeyecek ya da sıkıntı çıkarmayacak bir tekstür pack olacak.
Şimdi ne yapalım? Şu adamı takip ediyorum şu anlık ama şu ilerideki adamı kesersem benim için daha yararlı şeyler olacağını düşünüyorum. Çünkü adam oradaki tier 2'ları alarak gelmiş. Bu adamda kesin kez bence elmas falan vardır yani. Evet. Evet. Aa, takıldı, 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 adamı kestik. Tamam, takıldı ama adamı kestik. Güzel. Güzel, gerçekten güzel. Bir an o bloğa takıldım arkadaşlar. Bak oldu ve aslında benim çok lehimeydi bu olay ama iyi bir şekilde adamı kestik yani. Şunları falan filan ayarladık. Bir tane elmasımız var. Adam büyük ihtimal bunları falan almıştır zaten. Hızlı bir şekilde gidelim. Diğer, oo, adam buradaki tier 2'yi almamış. Adam buradaki tier 2'yi almamış. Adam köşeye sıkıştırdık ve kestik, tamam. Adam bize hiç damage veremedi. Karnımızı bir doyuralım. Daha sonrasında hemen zırhımızı bir değiştirelim. Sonra çöpleri falan yere atalım. Çünkü gerek kalmadı bunlara. Tamamdır. Güzel bir şekilde yaptık. Adamı bilerek ben şu şeye doğru çarptırttım ve aslında orada hedefim belki zıplattırıp şu ağlara falan da ama adam köşeye attırıp rahat bir şekilde kestik arkadaşlar. 8 kişi kaldı bu arada. Ben de kendi rotama doğru gideyim artık. Bayağı bir tier 1 var fakat bu adam o chestlerimi almış olabilir. Şu chest'e bir bakacağım. Birisi olta attı zannettim bir an. Ve arkadaşlar, eğer bana destek olmak istiyorsanız videolarıma like atmayı ve en önemlisi videolarımı diğer arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımı diğer arkadaşlarınıza tavsiye ederek videolarımı duyurmuş olup bana destek olmuş olacaksınız. Ve hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar, SGROS videoları çekeceğim. Sürpriz bir Survival Games videosu serisi gelebilir yani. Hexxit tarzı olabilir ya da nasıl desem güzel bir Survival Games olur yani, amaçlı bir Survival Games, mesela hapis tarzı olur ve oradan kurtulmaya çalışırız vesaire vesaire, o tarz Survival Games olabilir. Bu tarz Survival Games mapleri güzel bir şekilde araştırıyorum. Eğer bilenleriniz varsa yani. Teşekkür ederim. Eğer bilenleriniz varsa tavsiye ederseniz, yorumlara yorum atarsanız çok çok sevinirim. Bu arada yorumlarda soru soran arkadaşlar benim yerime cevap verirseniz çok çok sevinirim. Yani bazı arkadaşlar cevap veriyor. Bunlara gerçekten çok teşekkür ederim. Benim yerime falan cevap veriyorlar yani. Bu da gerçekten çok güzel bir şey. Ben pek zaman ayırıp yani hepsine teker teker bakamıyorum ama bazı arkadaşlar mesela cevaplıyor. Mesela adam soruyor, nasıl, örnek veriyorum, nasıl o yakınlaştırıyorsun diyor. Optifine indir vesaire vesaire deyip adamı yardımcı olmuş oluyor ve böylelikle ortamı güzel bir şekilde canlandırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Cidden çok teşekkür ederim. Şimdi aşağıda bir adam, bir dakika abi ya, adam, Allah Allah, bir dakika.
O zaman şöyle bir aşağıya inelim de adam oh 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 oh, canımız az, risk atmak istemiyorum. Default yayı da ciddi anlamda ok kullanamıyorum ama adam güzel bir şekilde kestik. Default yayı cidden değiştirmem lazım yani, kesin kes. Bu kesinlikle değiştirmem gereken şeylerden birisi. Default mesela, default texture pack yapsam bile yayın arkadaşlar default tarzı değil, normal bir şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü default yaylar mesela bakın oku ince çekiyor, görüyorsunuz ki. Yani cılız bir yay ve ben de böyle rahat ok kullanamıyorum yani, ya rahat siper alamıyorum yani. Bu yüzden benim açımdan sıkıntı oluyor açıkçası. 4 demirimiz var. Bayağı bir de yemeğimiz var. Umarım team yoktur arkadaşlar ve en önemlisi umarım hack yoktur. FPS droplandı, bir dakika bekleyeceğim 120 olduğunda. Tamamdır. Bazen böyle oluyor. 120 olduğunu beklediğimde çözülüyor. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle ilerleyelim. Aslında Buğra abinin rotasına gidersem benim açımdan iyi olacağını düşünüyorum. Bu arada 6 kişi kalmış. Ve ben de bu rotaya doğru ilerleyeyim. Yemeği şöyle şöyle yapalım. Şunu at abi, ihtiyacımız yok çünkü. O chest'i bilerek almadım. O chest'ten sadece tier 1 bunlar. Tier 1 almamışlar büyük ihtimal. Şu tüyü alalım. Tüye pek ihtiyacımız yok. 45 tane tüyümüz var yani, ömür boyu yeter o tüy ama ben yine de alacağım yani. Almışlar fakat şu aşağıya pek inen yok. Oradaki chest'e bilerek almıyorum. Orada tier 2 falan vardı ama şeye gideceğim. Şurada iki tane tier 2 olması lazım sonunda. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim. Abi bir dakika. He, tamam tamam tamam. Dedim yolun sonuna ne ara geldik, dur. Buraya gelmemişler. Evet, dediğim gibi buraya pek gelen olmuyor yani, bu yüzden. Pek bilen yok yani burayı. Pantolonumuza falan bakıyoruz. Demir, elmas bulduk, süper. Elmas süper abi. Tamamdır, şunu tepeye atalım. İki elmasımız var ve çalışma masasına ihtiyacımız var. Ne yapabiliriz? Aklımda bir plan var ama bir anım şeyime gelmişti. Buğra abiyle oyun oynuyorduk ve şöyle çıktık. Dedik ki iki tane elmasımız var, diamond kılıç yapalım. Ve gittik. Dedik ki hangi çalışma masasına gidelim. Benim aklıma şöyle fikir geldi. Şu ilerideki hani tier 2'ların olduğu çalışma masasına şuradan şöyle gidersek rahat bir şekilde sıkıntı çekmeden yaparız dedik. Daha sonrasında şuradan koşan koşan bir adam geldi. Seti bizden daha kötü. Ve Ciddi anlamda yani çok rahat bir şekilde kesebileceğimiz biri gibi gözüküyordu ama adamda meğersem hack varmış. Adam 55 blok öteden öyle bir şekilde kılıçla vuruyordu ki abi, yani birden ikimiz de yok olduk. Birden aynı anda falan böyle bir iki kalbimiz falan kaldı, yani öldük. Bu yüzden hackler cidden psikolojimi bozdu. Paranoya yaklaştım yani. Hack olmayan insana bile bazen birden hack diyebiliyorum ama ben pek nasıl desem yani birden dediğim gibi ben de yani birden mesela adam hızlı hızlı vuruyor, makro diyebiliyorum ama artık 1.8'de bildiğiniz kadarıyla çoğu makro yani önlendi. Bu gerçekten güzel oldu. Neyse, kaç demirimiz var? 4 demirimiz var. Ve bilerek şu tepeden çıkacağım, bir etrafa bakacağım ne var ne yok diye. Ve 6 kişi kaldı ve hiçbir şekilde adam azalmıyor arkadaşlar. Yani ben team olduklarından şüpheleniyorum. Evet, evet, güzel. Bizim taş kılıç hala duruyor bu arada. Bu demek oluyor ki buraya şu anda kimse gelmemiş. Demir kılıcımız aslında neyse orada kalsın, sıkıntı yok. 5 kişi kaldı arkadaşlar. Team olduklarından şüpheleniyorum ciddi anlamda. 2 altın elmamız olabilir ama eğer üçlü teamlerse yani yapacağımız hiçbir şey yok diyebilirim. Eğer ikili teamlerse sıkıntı olacağını pek zannetmiyorum yani. Hızlı bir şekilde ortaya ilerliyorum. Evet, bu arada arkadaşlar like attığınızı hissediyorum. Düz gidiyorum, ben oyunu anlatacağım hemen 5-10 saniye. Evet, şu anda like attığınızı hissediyorum arkadaşlar, like'ları atın. Evet, şu anda like atıyorsunuz. Ve evet, like atmanız bitti arkadaşlar. Rahat bir şekilde izleyebilirsiniz artık tekrar. Abi adamlar nerede ya? Cidden adamlar nerede yani şu anda? Team 3x. Abi birden ikili demeç yedim lag'dan dolayı, Allah Allah. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi MCSG'de ooo kapışıyorlar, kapışıyorlar. Clean up yaparsak ciddi anlamda güzel olur. Oo, oo, ikili team var. Evet, ikili team var, onu öğrendik fakat team diyorum adama, team diyorum. Adama bir dalmayacağım arkadaşlar çünkü ikili team'e karşı olacağız. Abi beni okluyor adam ya. Gide gide beni okluyor yani ben ne yaptım? Evet, kestik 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 kestik. Evet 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 evet. Altın elma yemem lazım. Bir tane altın elma yedim hemen. Abi. Tam şu itemleri alalım. Şunu şunu at abi, şunu at, şunu at. Pantolon attık yanlışlıkla, neyse. Şu kaskı değiştir, ayakkabıyı değiştir. Ve adam bize doğru geliyor yani. Oklayacağım abi. Senin dediğim gibi default oku kullanamıyorum arkadaşlar ve deathmatch başlayacak. Deathmatch başlayacak. Evet, evet, burada babayı çakmak kullanırsın sen ve adamı da kestik. Adamdan Ender Pearl ve çok ok çıktı. Çok ok çıktı, bir dakika.
Zırh at şunları, at şunları. Ender Pearl çıktı. Acil durumlar için olabilir. Ve 64 steklik okumuz var yani şu anda. Ciddi anlamda ne desem bilemedim ama bir an önce şu demir pantolonu alırsam iyi olacak benim için. Ve evet, 1v1 kaldık. Ne yapacağım? Aslında bir taktik yapabilirim. Birden adamın üstüne Ender Pearl atıp şey yapabilirim ya da acil durumda yapabilirim. Eğer acil durumda yaparsam canım az olmuş olur fakat fall damage diyebilirim yani bu yüzden. Kaç altın? Evet, altın elma yapabiliriz ortaya gidip aslında. Bir tane altın elma şu anda yaparım. Umarım adam gelmiyordur şu anda yani. Evet şöyle. Evet. Tamamdır, altın elma yaptık. Adamın seti de kötü yani hemen hemen. Ya da bakın şimdi değişik bir taktik yapacağım. Evet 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 evet. Abi adam, evet evet, kestik, GG. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Beni beğeniyorsanız yorum atmayı unutmayın. Millete yardımcı olmayı unutmayın. İyi oyunlar. Hoşça kalın arkadaşlar.